Evet, şu anda 30 Mart 2019 Cumartesi Adana Hipodromu'ndayız. Ünlü kondisyoner Hakan Öztürk'le beraberiz. Hakan'cığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Hakan'cığım bugün yapılan idmanlarda, galoplarda beğendiğin atları şöyle bize kısaca bir anekdot şeklinde bilgi verebilir misin canım benim?
Mesela günün ilk galoplarını yapan Kurtale Kürsü'ne Silver Arrow'la Long Runner 1218'lik galoplarında oldukça akışlı görünümleriyle beğenimi kazandılar. Gene Mortadelo Tanatale Kürsü'nden 1.17.4 yaparken İstanbul çimine hazır olacağını gösterdi. Çok beğendim bu sabahki turbakarını. Aynı şekilde Dorsa'nın 642'lik sprinti çok iyiydi. Beğenimi kazandı. Gene aynı ekürüden Akun beğenimi kazanan bir başka safkan idi. Gülerce ekürüsünden. Falez, Arap Falez'i çok beğendim. 42 yaparken Mustafa Altukaler ile akışlıydı. Hasan Altunbaş'ın ilgilendiği Klaus'u beğendim. 850 yaptı. Gene Bitcoin Gülerce Ekürüsü'nün şampiyonu 39.6 yaptı ama çok akışlıydı Abdullah Baykal ile. Bugün öne çıkan, beğenimi kazanan isimlerdi bu safkanlar.
Hakan'cığım, yarışsever dostları arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı buradan deklar edeceğin?
Başlar tutar, biter tutar, takip etsinler kardeşim. Herkese bol şanslar.
Hakan'cığım eline sağlık, emeğine sağlık, yüreğine sağlık. İyi ki varsınız canım benim. Sağ ol babam benim, babam.